Five oh.
Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make 'em swerve. Bang, bang it to the curb. Oh, oh, word, we absurd, got the fire we can burn.
Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ee, ben bu videoda tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar. Yeni kanalımız, yani adını ne yapsam diye bulamadım. Ben de kardeşler oyunda yapacağım. Yani kanalımıza hoş geldiniz. Yani kanalımıza abone, like atmayı unutmayın. Yani ne oyun isterseniz video çekeceğiz arkadaşlar. Yani size bağlı hangi video çekelim. G T A beş, G T A'nın serisi, işte ne isterseniz. Growtopia, LOL, C S G O gibi şeyler arkadaşlar. İstediğiniz oyunu seçebilirsiniz. Happy Wheels. Ee, Furkan Kurt'u tanıyor musunuz bilmiyorum. Atlantis oyuncuları vardı eski kanalı. O benim kuzenim oluyor kendisi. Çok ünlüdür YouTube'da. Yani o taraftan da bağlıyım yani. Bana video çekmeyi öğretir artık. Yeni kanalım için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha bu arada dur, görüşme, görüşmek üzere dedim de şeyi söylemeyi unutmayayım. Yanımda kardeşim var. Şu an yanımda değil. Okulda, okula gidiyor. Cuma cumartesi günleri video çekeceğiz sadece arkadaşlar. Yani hafta sonu ve cuma günleri. Yani kardeşim yanımda olduğu zamanlar video çekeceğim ben. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah like, şey abone olmayı unutmasınız. Abone olmayı unutmasınız. Like atmayı unutmasınız inşallah. Ve bu videomuza görüşmek üzere arkadaşlar.